Kaza ve kaderiyle. Kaza ve kaderiyle şu demek. Geçenlerde yine anlattık ama en kısa manasında. Kaza, Allah-u Teala'nın o şeyi evveli olmayan ve hatası olmayan ezeli ilminde bilmesiyle. Onun bilmediği bir şey olamaz. Kader ve kaderi kaderle. Kader de ne demek? Allah-u Teala'nın ezeli ilmine mutabık olarak vakti saati geldiğinde, ezelde onu biliyor. Hangi vakit, hangi saat, ne zaman, ne şekil yaratacağını biliyor ezelde. Onun kazasıyla, yani ezeli ilmiyle, kaderiyle ne demek? Ee, vakti geldiğinde, yaratmayı murad ettiği saat geldiğinde o ezeldeki ilmine mutabık olarak zerre kadar şaşmaz. Çünkü yanlış bilmez ki. E, ilmi de değişmez. Sonradan yeni bir şey de gelişmez ki onun bildiğine mani çıksın da onu aciz bıraksın da aşağı. Onun için ezeli ilminde bildiğine göre e, ona mutabık şekilde onu icat etmesiyle. Yani ta- kader takdir. Bu ne demek? Yaratması. Ölçülü, biçimli, miktarlı. Ne demek miktarlı? Ezeli ilimde onu e, sayısı biliniyordu, boyu biliniyordu, şekli biliniyordu veya neyse işte efendim görülen, görünmeyen ruhtur. E, efendim boyunu, enini konuşamazsın. Bedendir, konuşursun. Gramını, bilmem nesini. Çocuğun ölçüyorlar işte doğuyor bilmem ne anasının karnında. İşte kaç gramdır. Ha, kader takdir. Takdir ne demek? Miktardan da geliyor. Yani ölçülü İnna külle şeyin halaknâhu bi kader. Biz her şeyi kaderle yarattık. Bu ayet neyi anlatıyor? Belli bir miktarla efendim her şey ölçüleriyle yarat. Peki bu ölçü nereden alınıyor? Bu ölçü ta ezelde neyi ne zaman ne şekilde yaratacağını biliyor ya. Ez, kaza işte o. Kaza ezeli ilimde e, neyi yaratacağını, nasıl yaratacağını bütün teferruatıyla biliyor. Ha, kader ne? Vakti geldiğinde o ilim üzere. Onun miktarını ne belirledi? E, kendi belirledi. Nerede? Ezeldeki ilmine göre. Yani şöyle bir şey olmaz. Nasıl olmaz? Allah-u Teala bu çocuğu efendim dört kilo doğmasını, doğacağını biliyor ezelde. Ben mesela dört buçuk kilo tosuncuk doğmuşum. İşte Allah-u Teala benim tosuncuk doğacağımı, dört buçuk kilo doğacağımı Allah ezelde biliyor değil mi şimdi? Bilmez mi? Biliyor. E kader bunu ne yapıyor? Uyguluyor. Vakti geldiğinde benim anamın e, efendim vasıtasıyla beni yaratırken. E şimdi şöyle bir şey olabilir mi yani? Ya ben ezelde bunun dört buçuk kilo doğacağını biliyordum ama e, bunun anası e, zayıf. Ondan sonra bunun e, rahmi buna dar gelir. Ondan sonra bunu üç buçuk kiloya indirelim. Yani şimdi böyle bir şey Allah hakkında düşünülebilir mi? İşte bunlar bunu söylüyorlar.
Kader yok diyen, alın yazısı yok diyen Allah'ın ilmi yok demiş oluyor. Çünkü neden? E Allah ezelde biliyor mu? E biliyor. Bilmiyor desen cahil demiş olursun, kafir olursun. E biliyor, biliyorsa bildiğine göre de yaratıyor mu? Yaratıyor. Yok efendim Allah ne bilsin senin kimle evleneceğini. E ne, nasıl bilmeyecek senin kimle evleneceğini? Ha sen evlendikten sonra biliyor. Onun nenem de biliyor evlendikten sonra kimle evlendiğini. Düğüne geliyor nenem de biliyor torunu kimle evlenmiş. Yani şimdi kaza ile kader birbirinden ayrılmaz. Kaza Allah'ın ezelde bir şeyi bilmesi, kader de onu vakti geldiğinde icat edip tatbik etmesi, uygulaması. Ama miktar üzere. E miktar neyle belirleniyor? E miktar ezeldeki ilimle belirleniyor. Yani şu, demin dediğim misal çok güzel anlatmak için size. Yani bunu ben ezelde dört buçuk kilo doğacağını biliyordum ama şartlar müsait olmadı. Kadının rahmi gelişmedi. Ne? E bunu Allah'ın ezelde bilmemesi cehalet isnadıdır. E bunu Allah bilmiyor, bunu ezelde ne olacağını diye kafir olur. Peki bunu bu ilmin uygulanmasına Allah'a bir mani kimse çıkarabilir mi? E çıkaramaz. Ve mâ entum bi mu'cizin diyor. Siz bizi aciz bırakamazsınız. Murad ettiğimiz şeyi halk etmekten, icat etmekten. E şimdi kimse de Allah'ı aciz bırakamazsa, ilminde tam isabet varsa ve hikmeti hikmetiyle. Hikmet ne demek? Her yaptığı işte isabet, her şeyi doğru bilmek, ilminde hata almaması, kaderinde hata almaması, halkında hata almaması, icadında hata almaması. Ama adam engelli çıktı dünyaya. Adam engelli. Allah'ın yarattığı şeyinde efendim üç parmağı eksik. Yok bilmem gözü görmüyor, yok kulağı duymuyor. E tamam da Allah onun ezelde engelli olacağını bildi. Zaten kaderiyle de vakti geldiğinde engelli olarak takdir etti, yarattı. Allah-u Teala onu ezelde sağlam bildi de sonra imalat hatası mı? Tövbe haşa ya Rabbi. Çocuğun gözü doğarken kafasından sıkıştı da boğulacaktı da efendim oksijen alamadı beyni de çocuk ondan sonra akılsız oldu. E böyle bir şey olmuyor ki. Onun anasının karnından doğarken sıkışıp da beynine oksijen gitmeyip de engelli olan var. E bunu ezelde biliyordu. Onu zaten öyle yarattı. Onu da anasına babasına imtihan için yarattı. Ve hikmeti hikmet. Hikmet sıfatı bütün Kur'an bunu anlatıyor. Ne demek hikmet? Her işte isabet. Hata yok. E senin hata gibi gördüğün Allah'a nispetle hata değil ki. Sen engelli diyorsun, özürlü diyorsun, parmaksız diyorsun, gözsüz diyorsun, kafasız diyorsun. Ve Allah Teala onu bir hikmete binaen işte anasına babasına şefaat edecek, anası babası ona bakacak, çok sevap alacak. Onlar cehennemlik olacaktı. Ona bakmaları sebebiyle günahlarına kefaret olacak, sabır edecek, rıza gösterecek. Veya çok mübarek adam falan ama işte çocuğunu sabredemeyecek, raydan çıkacak, bulan Allah beni mi buldu bilmem ne bilmem ne, oradan kafir olacak bilmem ne. Sen bunu ne bilirsin ki Allah kimin hakkında hangi hikmetini icra ediyor? Allah'a nispetle bunların hepsi isabet. Sana bana nispetle bu niye böyle oldu? Tabii bir Müslüman bunu demez, dillendirmez ama tabii şeytan vesvesesi kalpten geçerse de mesul olmaz. Ama her şey onun hikmetiyle olur ve